Merhaba arkadaşlar, Noob Oyuncu'dan hepinize merhaba. Bugün Emirhan Araş oynuyoruz. Karşı takımdayız ikimiz birbirimizle ama olsun.
Ben yeşil takım, mavi sarı takım.
Gömeceğiz onlara. İyi oynayınca herkes kazanır. Tabi bizimki pro olursanız. Arkadaşlar yeni bir intro yaptım. O introm güzel oldu. üç D. İsteyen arkadaşlar olursa onlara da yaparız. Hmm. Güzel videomuz. Neyse. Gidelim önce bir yatağı koruyalım arkadaşlar. Yani önce bir başlangıç. Temel atalım. İki böyle, bir böyle. Of. Evet. Evet, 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 evet. Ver lan bronz, bronz. O bronzum oldu. O silver. Gold ver göt. Acaba şu an oynadığım arkadaşlar bu videoyu izleyecek mi? Merak. Biz inşaata başladık, acaba Emirhanlar noobluk yapıyor mu? Emirhan senden niye ses yok?
Ben şu anda şey kuleyi yapıyorum da. Kule mi diyeyim ne diyeyim?
Biz inşa etmeye başladık bile. Bir bronz ver A Q.
Aha ben bitirdim ilk. Ben ilk katı bitirdim bile.
Ya hepsini bir atsana ya. Ne noobluğu görüyorsunuz arkadaşlar, hepsini bir at. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada yazıyor lobby yazım bedava diamond kılıç. Çok akıllı. Şimdi en taşlarını aldık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar end taşı yapmamızın sebebi T N T'ler zor patlatıyor şunu. Bu taşı. Taş yani bu da normal obsidyen gibi bir şey. Obsidyen daha kaliteli, ayrı bir şey. Gidip kılıç almam lazım. Gözünüz kör değil. Evet, en iyi kılıçtan aldım. Tabii üç açılımı yapan reisten bir sözü vardır. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Reisin öyle bir sözü var. Kulemizin güvenliği. Bir lafı daha var. Gözünüz kör değildir yani. Öyle diyor ya. Hangi ülkelerde satılacağı. Bu kim lan? Kırmızılar burayı basmış. Yuh A Q veletleri ya. Dur lan dur dur, savaş var. Az bir taş alak yukarı çıkalım. Geliyorum, bekleyin. Geliyorum, bekleyin. Kanki sana mı dalıyorlar? Ben de onları dalarım ulan. Adamıma dalana adamına dalarım. Abim ölmeye niyetim var mı? Yok. Bu videomuz güzel. Ne yapıyorsun velet? Beni öldürecekler. Göt dalsanıza pezevenk.
Benim adam çıktı ya.
Pezevenkler dalın.
Benim adam çıktı ya.
Dalın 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 dalın, gebertin.
Ben bittim ya. Bu bir
Dalın lan dalın, bir adamı mı öldüremiyoruz? Nasıl noobsunuz siz ya? Al. Kuleye sıçtılar. Ha, bir video çekek dedik. T N T koymayın göt. Göt ya, hakiki ibne. Şimdi biz burayı yine korumak zorundayız. Git sen git. Biz burada korunma yapalım. Biz burayı korumamız lazım. Gidip kırmızıları basacağım. Aha, eline bronz alarak buraya çıkabiliyorsun. Göt. Lan bronz ver. Mal, hakiki mal. Blok al o paraya. Mal. Ah. Şimdi kırmızılar geldi. Biz yine bir sağ.
Ben kendime item diziyorum. Hep en iyi yerden aldım.
Bizim şu an en iyiden alma gibi bir derdimiz yok. sekiz, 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 sekiz.
Bir sürü bloğum var şimdi.
Dındırı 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 dındırı. Yatağımız sapasağlam arkadaşlar. Yatağı korumaya çalışıyoruz. Bu kırmızılar hack yapmış. Heh, öldük. Klasik.
Görmüyor yandın. <laughs>
Ve kaybetmek üzereyiz. Ve kaybedeceğiz.
Ben tek başımayım ya.
Sana dalalım diyeceğim.
Al işte benim adam da elendi artık gelemiyor. Evet.
Biz bu kuleyi korumak için canımızı feda ederiz.
Ben de kuleyi yapıyorum. Maviler bayağı gelişmiş ya. Şuna bak.
Kırmızılar da gelişmiş.
Bu kırmızılar kule bile yapmamışlar.
Ha ha. Bizi gebertiyorlar lan gelip.
İtem kasmışlar onlar.
Aynen ama onlar dış kasmamış.
Sanki LoL'de item kasıyorlar.
Aynen ama onlar LoL'de item kasmayı biliyor anca ondan böyle.
En iyi şeylerden var hep. Adamın itemleriyle hatta çakmak taşı çelik.
Ha adama baksana, yumrukla öldürüyor bizi. Gold gitti.
Ya aşağı düştü oradan ama. Sen miydin aşağı?
Ha. Kulemizi koruyun lan adamlara. Vermeyeceğim kulemi.
Bir yay ve okum yok ya.
Kulemi vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Yaptığını vermeyeceğim. Kulüp de vermeyeceğim. <laughs>
Nah veririm.
Ben bir dakika koy.
Nah. Nah, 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 nah.
Oradaki benim her şey aldı. Yay ve ok da yaptım.
Anan.
Yay ve ok da yaptım biraz.
Sus.
Saldırıyorum.
Anancı. Burası şuranın meşhur bir köyü. Evet arkadaşlar, proyum ben, bilirsiniz. Şimdi buradan kırmızılara mı gitsek? Evet. Arkadaşlar şimdi hurra denemeleri dındırı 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 dındırı.
Yeşillere lütfen gelmemenizi tavsiye ediyorum.
Allahu Ekber.
Ya hepsi ben bir kişiyim ya, lanet diyorsunuz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ok atıyorum da hiçbir yere gitmiyor. Of. İnternetim gitti ya.
Evet, öncelikle çakmağımı alayım. Gidip oraya basacağım arkadaşlar. Birazdan ben buraya bir savunmasını yapayım.
Al işte galiba benim internetim gitti ya. Al işte internetim gitti.
Yeşil takım elendi.
Evet. Arkadaşlar ben elendim. Maalesef. Maalesef elendim.
Gel, evet. Şimdi arkadaşlar.
Galiba kırmızı takım da mı elenecek? Sarı takım da sarı takım.
Bak bak. Şu sesler çıkıyor, kafa atacağım ha.
Sarı takım da elenecek gibi. Kırmızı takım da elenebilir ama maviler çok gelişmiş. Mavileri yenebilir misiniz? Baksana mavilere.
Gelişmiş tek şey benim.
Bir tane T N T'm yok. Bak şimdi oldu.
Lan bırak blok parası. Fakir. Siz yokken biz vardık. O hesap. Bak. Şu teknik arızadan nefret ediyorum. Bizim video kurumumuz var. Videoyu düzenleyen mal arkadaşımız böyle bir sesler çıkarıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber değil.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah ben
Yanarım, yakarım.
T N T'yi koyar.
T N T'yi koyduk, bok yoluna gitti o T N T.
D D'de kırmızı da şimdi gelir sizin orada patlatırlar. D D D D D D.
Ama bu o kadar da kolay değil. Ben varım.
Evet, bu kadar kolay değil. Evet, evet. Yok yok. <laughs>
Biz dayanırız oğlum. Biz sizin gibi noob değiliz. Siz elendiniz. E noob. E.
İnternet gitti oğlum ya.
E noob. E. Noob. Noob. Ondan sonra bir Hunger.
Ben, ben kapatıyorum, altı çok ısındı.
Evet. Yediremeyen Emirhan çıktı.
Oğlum internet, bilgisayarın altı çok yandı ya. Elim yanıyor. Neyse ben yanına
Şimdi Allahu Ekber yapacağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Duf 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 duf. Korktum, korktum. Benim adammış. Buga girdim, bugda kaldım. Kurtuldum.
Kurtuldun. Çok.
Yeşillerin noob olduğu hakkında bir bilgi geldi.
Ha.
Bana ne, kimse almasın.
Do sensin, do sensin. Bir de bana diyorsun, ay yap ediyorsun. Bana deyip aşağı düşüyor.
Elimizle kırabiliyoruz mu lan yatağı?
Hmm, hayır.
Ha.
Na, gidip dalalım öylesine. Adamımız dalıyor, biz de dalalım.
Na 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 na.
Eğlencesine gidiyoruz.
Öldün. Öldün öldün evet öldün öldün.
Evet. <laughs>
Neyse bir bronzunu da almasınlar bari.
Aynen oğlum, ben hakkımı yedirmem.
Yemem, yedirtmem.
Şu an bu videoyu çekiyor mu emin değilim. Evet, emin oldum, çekiyormuş.
Bir anlık video çekmemek korkusuyla bir baktık. Çek.
Aynen.
Bazı arkadaşlarımız diyor lobi yazın elmas kılıç geliyor. Alın size lobi yazın diyorlar ya.
Siz yazın o zaman, elmas kılıcınızı alınız yani.
Yani.
Gözünüz kör değildir.
Altta da Reis'in videosunu bulabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Bulamazsınız. Niye reisin videosunu veriyorum? Tabii açılımı yapar o çocuk yani. Size ne, yapan yapmıştır, yapmayan yap.
Aa.
Anca beni ateşle mi durdurabileceğinizi sandınız? Hayır, yanılıyorsunuz. Kendiniz durdurabilirsiniz.
Aman yarabbim. Ya.
Mesaj geldi arkadaşlar. Bakayım, bir hayranlardan olmalı. Benimle video çeker misin? No. Çekerim aslında. İsteyenler alta yazsın video çekmek isteyenler. Siktir lan. İbiş.
İşte böylelerden nefret ediyorum. Benim gibi çıkıyormuşum.
Ya bir siktir git pezevenk. Of of. Bakalım kaç dakika oldu. on dört dakika vay. Bak mesaj atma, mesaj atma.
Ver ben bak şimdi.
Çapulcu. Sen bakma. Metehan Akpınar, T C Mirefe dayanıklığı falan filan falan feşman ya. O hesap. Oh bitch. Get out the way. Get out the way bitch. Get out the way. Arkadaşlar benim sinir olduğum şey, bir abonemiz var. Niye böyle bir, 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 niye bir? Niye bir? Aa, öldük bak. O kadar item kastık lan göt, öldürme. İbiş. Ölme lan. Aşağı düşmeyeceğiz, sen öleceksin, biz öldüreceğiz. Para kasmak. Öldün mü lo? Piç. Hadi gidiyoruz ibişler. Mal. Arkadaşlar şu an bok gibi oynadığımızın farkındasınız. Bu bir abone yüzünden vlog videosunu çekmeyeceğim. Şu bir aboneyi bir beş olmadı bu abone yapın, benim sinirimi bozmayın. Kafayı yedirtmeyin burada bana. Biz Murat abiciyiz. Biz Murat abi G F'ni izleyerek büyüyen nesildeniz. Siz tanımazsınız. Biz tanırız.
Kafayı ben.
Biz, biz mazeretim var dinleyerek büyüdük.
Aa, bak. Öldüm. Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. T N T niye veriyor Nibiş? Mal.
T T koyacağın yere atıyor ya ama.
Ben koyarım.
<laughs> Diyor kendi başına havaya uçuramazsın.
Bir altın ver Allah rızası için, bir altın Allah rızası için.
Şimdi ölecek size. O adam bizi öldürür ama şu kız skinini belki öldüremez ama Arda'yla seni öldürür.
Ya bir altın Allah rızası için ya. Ama neden böyle yapıyorsun? Kafamı bozma benim. on beş dakika oldu. Heh.
Öl.
Kaybettik. Hepsi yalan. Sonunda çılgın kaybettik. Neyse arkadaşlar, server son oyuncu. Telif haklarına girmiyor herhalde. Tanıtımını yaptık adamların yani. Bu videodan sonra oyuncu kasmış olacaklar yani, bence bir sorun yok ama sorun varsa söylesinler. Videonun bu taraflarını sansürleyelim yani. Hepinize görüşürüz. Ben gidiyorum, daha su içeceğim, tuvalete gideceğim. Sıkıldım. Hadi yeter, on beş dakikadır tuvalete gitmedim. Bıktım, kafa, kafa attırmayın bana, hadi görüşürüz.